Bu sabah Suriye'de bir saldırıya uğradık.
Allah Türk milletini korusun. Amin.
Hazırlanın arkadaşlar. Suriye'ye gidiyorsunuz. Fadi oralara gelirse öldürün.
Türkler Suriye'ye hava savunma sistemlerinden birini gönderiyorlar.
Neymiş o?
Koral diyorlar. Düşman radarlarını felç eden bir sistem.
Hazır olun. Başlıyoruz.
Üç harflilere bulaşmayacaklardı.
Türkler oyun kurmadan onların oyunlarını bozacağız.
Risk alıyorsun.
Bu ülke hayatını riske atanlar sayesinde ayakta durmuyor mu?
Patladı.
Beş, dört, üç.
İki seçeneğimiz var. Ya hemen çıkacağız buradan ya da çarpışarak öleceğiz.
Ölene kadar çarpışacağız.
Vatan sağ olsun.
Teşkilat, Pazar günü T R T bir'de.